Yedekleme ve geri yükleme biraz önce detaylı bir şekilde konuştuk. Buradan yedekleme ayarlayabilirsiniz veya dosyaların geri yükleneceği yer seçebilirsiniz. Nereye yüklenecek? Sistem görüntüsü oluşturmanız sizin için faydalıdır. Bilgisayarınızda bir sistem görüntüsü oluşturarak bir sorun olduğunda geri yükleme yapabilirsiniz. Çok defalarca bahsettiğimiz konu buydu arkadaşlar. Bir yedek oluşturmanız sizin için çok faydalıdır. Bunun altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Yönetimsel araçlarımız var. Bunlar ne işe yarar? Bileşen hizmetleri, bilgisayar yönetimi, gelişmiş güvenlik ile. Arkadaşlar bu kısım da bizim çok işimize yarayabilecek bir kısım. Ancak buraya da profesyonellik gerekmektedir. Buraya girerken de dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin bilgisayar yönetimine kısmına girdiğimizde neler yapabileceğimizi bir görelim. Burada disk yönetimi gibi hard diskinizle ilgili farklı işlemler yapabilirsiniz. Hard diskinizin bölümlendirilmesini, küçültülmesini, büyütülmesini gibi farklı işlemler yapabilirsiniz. Görev zamanlayıcı ile bilgisayarınızda bazı görevler oluşturabilir. Verdiğiniz sürelerde bilgisayarın bunu yapmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısma çok daha detaylı girmek gerekir. Şu anda bunları yüzeysel olarak geçiyorum. Bileşen hizmetleri var arkadaşlar. Bileşen hizmetlerinde de bilgisayardaki bulunan bileşenlerle ilgili farklı olaylar yapabiliyorsunuz. Windows size birçok konuda erişim sağlamanızı sağlıyor arkadaşlar. Yönetimsel araçlar dediğim gibi profesyonellik gerektiren, bilgisayarınız için kolaylıklar sağlayabileceğiniz, bilgisayarınızı hızlandırabileceğiniz veya ciddi oynamalar yapabileceğiniz kısım arkadaşlar. Kullanıcı hesapları ve aile korumasından bahsedelim. Kullanıcı hesapları, ebeveyn denetimleri, Windows Card Space, kimlik bilgisi yöneticisi, posta. Sizin burada en çok kullanacağınız aslında kullanıcı hesapları arkadaşlar. Buradan kullanıcı hesapları altında neler yapabilirsiniz? Bundan bahsedelim. Hesabınız için bir parola oluşturabilirsiniz. Şu anda bulunan kullanıcı için bir parola. Kullanıcının resmini değiştirebilirsiniz. Oturumu kapattığınızda bu resmi görüyorsunuz zaten. Şu anda da görüyorsunuz. Hatta bu resmi şurada da görüyorsunuz arkadaşlar. Hesabın adını değiştirebilirsiniz. Hesabınızın türünü değiştirebilirsiniz. Hesap türü dediğimiz nedir? Bir yönetici vardır, bir de standart kullanıcı vardır arkadaşlar. Yöneticiler program kurabilir. Windows üzerinde etkilidir ve Windows'ta bizim istediğimiz yetkilere, erişimlere sahiptir. Standart kullanıcının ise bu yetkilerini kısıtlayabiliriz. Hatta daha da ileri gidip profesyonel anlamda araştırmalar yaparak kullanıcının adına özel de bazı yetkiler değiştirebiliriz. Yani standart kullanıcının tek tip değildir. Biz istediğimiz kısıtlamaları ekleyebiliriz arkadaşlar.
Başka bir hesabı yönetim kısmından yeni bir hesap oluşturabiliriz. Örneğin her zaman standart olarak bu guest hesap, yani misafir hesabı oluşmaktadır. Biz bunun haricinde kendimiz bir kullanıcı hesabı oluşturabiliriz ve ona da kullanmasını sağlayabiliriz. Yeni hesap oluştur dediğimizde bize yönetici mi standart kullanıcı mı olacağını sorar arkadaşlar. Buradan istediğimiz tipi seçip oluşturabiliriz. Ve yine ona şifresini atayıp onu kullanmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Buradan gelişmiş kullanıcı ayarlarını, yani kullanıcıya özel yetkiler verebilme imkanına sahibiz. Ebeveyn denetimleri altında bazı yine kısıtlamalar veya küçük bir çocuğumuz varsa onun yetkilerini kısıtlayabilmek adına buradan farklı ayarlar yapabiliriz arkadaşlar. Ağ ve internet kısmında internetle ilgili her türlü ayarın bulunduğu kısım burası arkadaşlar. Ağ paylaşım, şu an hangi ağa bağlı olduğumuz, hangi ağa bağlanmak istediğimiz, kablosuz ağlar, bu tarz ayarları bu kısımdan yapabiliriz. Örneğin tüm bağ harita göster diyerek buradaki kablosuz ve kabloluyu görebiliriz. Veya buradan kablosuz ağ bağlantılar kısmına gelip buradaki kısımdan şifre değişimi veya verilerimizi kontrol edebiliriz. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin kısmından buradaki ağları görebiliriz. Bize bağlı olan ve bilgisayarımızdan bağlanabileceğimiz ağları görebilme ihtimaline sahibiz. Gelişmiş paylaşım ayarlarından örneğin ağ bulma ile ağ bulma açıkken başka bilgisayardan bağlantı veya yazıcı paylaşımı gibi, ortak klasör paylaşımı gibi ayarlar yaparak diğer bilgisayardan bizim bilgisayarımıza bağlanmasını sağlayacak ayarlar yapabiliriz arkadaşlar. İnternet seçeneklerimiz mevcut. Buradan gireceğimiz internet genelde Chrome olarak ayarlı arkadaşlar. Orada girdiğimiz sayfanın linkini veya işte girişte hangi sayfanın geleceği gibi ayarları bu kısımdan yapabiliriz. Buralara daha detaylı olarak değineceğiz arkadaşlar. Görünüm ve kişiselleştirmeden bahsedecek olursak arkadaşlar, kişiselleştirme altında buradan sayfamızdaki arka planı birkaç seçenek var arkadaşlar. İstersek bir galeri seçebiliriz. Yani birden fazla fotoğrafın sürekli dönmesini sağlayabiliriz. Veya tek bir fotoğraf seçebilme imkanına sahibiz. Bu fotoğrafın sadece görünmesini istiyorsak o fotoğrafı seçeriz veya deriz ki biraz önce de bahsettiğim gibi bir kitaplık seçeriz. 8 tane fotoğrafı seçer. Bunların dönmesini isteyebiliriz. Değiştirme aralığı gibi şu anda tek fotoğraf var ancak 3-4 tane fotoğraf olduğunda ne kadar sürede bir değişeceğini, fotoğrafların bizim sıraladığımız sırada mı değişeceğini yoksa Bunların arasında otomatik olarak karıştırıp random olarak dönmesini mi istediğimizi belirleyebiliriz arkadaşlar. Penceremizin bir rengi var. Bu rengi değiştirebiliriz. Windows'taki tıklama tuşları, ses açma, ses kapatma, herhangi bir şeyi açtığımızda her biri için özel olarak belirlenmiş sesler vardır. Bunları değiştirebiliriz. Bir süre bilgisayarımıza ellemediğimizde ekran koruyucu moduna geçer veya ekran karartılır. Biz bunun ekran koruyucu moduna geçip geçmemesini sağlayabiliriz. Ekran koruyucu moduna geçtiğinde nasıl bir görüntü olmasını istediğimizi seçebiliriz arkadaşlar. Masa üstünde nasıl bir simgelerimizin olmasını istediğimizi, örneğin burada hangilerinin gözükmesini istediğimizi, şu masa üstünde bilgisayar görünüyor burada mesela. Biz bunun burada görünmesini istemeyebiliriz. Deriz ki burada var zaten, bizim işimizi görüyor. O zaman bunu buradan kaldırabiliriz arkadaşlar. Veya kalmasını sağlayabiliriz. Simgelerin değişimini buradan hangi ikonun hangi simgede olacağı ile ilgili değişiklikler yapabiliriz. Fare işaretçilerini değiştir. Ve biraz önce bunun üzerinde de biraz konuşmuştuk bir önceki videomuzda. Buradan istediğimiz fare şeklini, fare tipini seçebiliriz. Bunlarla ilgili oynamaları yapabiliriz. Onun o kısımdan geldiğimiz yerle buradan geldiğimiz yer aynı. Yani biraz önce başka bir yerden, başka bir alandan kolayca gelebilmiştik. Mouse'umuzun üzerinde buradan ayarlar yaparak gelmiştik buraya. Yine aynı şekilde buraya çıkabiliyor. Görüntüyle ilgili ayarlar yapabiliriz arkadaşlar. Kişiselleştirme altında konuşmadığımız bir şey kalmadı. Görüntü altında bakacak olursak ekranın nasıl bir boyutta olacağını, ekranın ne kadar büyük olacağını, projektör bağlanma ile ilgili ayarlar, renk ayarları arkadaşlar. Ekranın rengiyle ilgili ayarlar, parlaklığımızı ayarlayabiliriz. Parlaklığımızı yine şuradan da ekran parlaklığını ayarla diyerek aynı sayfaya gelebiliriz. Buradan parlaklığı ayarla diyerek tasarruf moduna geçebiliriz. Şu alt kısımda gördüğünüz ekran parlaklığı kısmından da kısabiliriz arkadaşlar. Metin boyutunu ayarlayabiliriz. Yani ekranımızdaki yazıların boyutları ile ilgili değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan bunu kapatalım. Clear Type geliştirilen dizüstü bilgisayar ekranları okunurluğunu arttıran bir yazılım teknolojisi. Yazılarımızı daha iyi görebilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ekrandaki yazıların daha okunur hale gelmesini sağlayan bir kısım. Çözünürlüğü ayarla diyerek ekranımızın çözünürlüğü ile ilgili değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Masaüstü araçlarında masaüstüne farklı araçlar ekleyebiliriz. Örneğin saat görünmesini isteyebiliriz.
Veya hava durumunun gözükmesini isteyebiliriz. Buradan bunlarla ilgili erişimlerde bulunabiliriz arkadaşlar. Görev çubuğu ve başlat menüsü ile ilgili ayarlar yapıyorduk. O kısma da buradan geldiğimiz ayarlar kısmı ile bu kısım aynı. Buradan biraz önce bahsettiğimiz için burayı es geçiyorum arkadaşlar. Klasör seçenekleri yine şuradan geldiğimizde de konuşmuştuk. Buradan klasör seçenekleri ayarları yapabiliyorduk. Oradan gelen ayarlar da yine buraya bağlı. Yani istediğimizde buradan bu ayara ulaşabiliriz. Yazı tiplerimiz var arkadaşlar. Tipleri değiştirebiliriz. Yeni tip belirleyebiliriz. Veya internetten bir yazı tipi indirip Windows'un içerisinden, hatta size onu göstereyim. Bu bilgisayara gelelim. Yerel disk C içerisinde arkadaşlar, Windows içerisinde Sistem 32 klasörünün içerisinde font klasörümüz var arkadaşlar. Font klasörü Sistem 32'nin içerisinde değil, Windows klasörünün içerisindeymiş. Çok özür dilerim. Fonts klasörünün içine girdiğimizde buraya istediğimiz fontu atabiliriz. Fontumuzla ilgili ayarları buradan değiştirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde fontumuz, internetten bulduğumuz fontu da burada kullanabilme imkanına sahibiz. Ve Nvidia denetim masası kısmı var. Bu kısımda ekran kartınızla alakalı. Yani şu kısım herkeste olmak zorunda değil. Bu Windows'un işletim sisteminin içerisinde değil. Bilgisayarınızın içindeki ekran kartınızdan dolayı gelen bir kısım arkadaşlar. Donanım ve ses kısmında bilgisayarınızdaki donanımları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aygıtlar, yazıcılar kısmında bilgisayara bağlı donanımlar bulunmakta. Buradan da yine bir yüzeysel olarak bahsetmiştik. Biraz daha bahsedecek olursak aygıt ekle diyerek örneğin bilgisayarınızda burada aygıt her zaman gözükmeyebilir. Siz eklediğiniz aygıtı burada aratabilirsiniz arkadaşlar. Böylece yeni aygıt veya yazıcı, yine aygıt yazıcı aynı şey aslında. Yani yazıcı aygıtın içine girmekte. Otomatik kullan aygıtları var. Yani örneğin bazı flash bellekler, hatta çoğu flash bellekler takar takmaz tanır. Buradan bununla ilgili ayarlar yapılabilir arkadaşlar. Taktığınız anda size sorsun mu? Yani direkt ekranı açılsın mı gibi değişik ayarlar yapılabilmekte. Ses kısmında ise bilgisayarınıza bağladığınız Bluetooth'la veya flash USB ile birlikte bağladığınız ses sistemlerini veya direkt kablo ile bağladığınız ses sistemlerini bu kısımda görebilmeniz mümkün arkadaşlar.
Güç seçenekleri kısmına gelecek olursak, güç seçeneklerinden biraz önce detaylı bir şekilde bahsettik. Görüntü kısmında arkadaşlar, ekranınızdaki görüntünün boyuyla ilgili şu sağ tarafta zaten bize biraz bilgi veriyor nasıl olacağı ile ilgili. Gördüğünüz gibi biraz kullandığımız araçlar biraz daha büyüyor arkadaşlar. Windows Mobile Center var. Nvidia'da yine Realtek ve Nvidia sonradan eklenen şeyler, bilgisayarınızda bulunan donanımlardan kaynaklı gelen arkadaşlar. Saat, dil ve bölge kısmından bahsedelim. Tarih ve saat ile bilgisayarınıza hangi saatle ayarları yapabilirsiniz. Örneğin bilgisayarınızdaki saat yanlıştır. Bunun nedeni saat diliminizdir arkadaşlar. Bizim İstanbul dilimini kullanıyoruz. Bunun için farklı bir dilim olduğunda saat bazen yanlış olabiliyor. Bunun için doğru dilimi seçebilir. Bazı sorunlarda internet saatinden şurada ayarları değiştir diyerek güncelleştir diyebilirsiniz arkadaşlar. Doğru saati güncellemesini yapabilir. Masa üstünde saat aracı. Biraz önce gördüğümüz gibi buradan seçebiliriz o aracı ve buraya ekleyebiliriz arkadaşlar. Programlardan arkadaşlar bilgisayarımıza yüklediğimiz programları görebiliriz. Bunları kaldırabilme imkanına ve düzenleme imkanına sahibiz. Burada yüklü güncelleştirmeleri görüntüleyebiliriz. Örneğin bilgisayarımıza yüklenmiştir güncelleme. Ancak biz o güncellemeyi istemiyor olabiliriz. O zaman buradan gelip güncellemeyi kaldırabilme imkanına sahibiz. Veya Windows özelliklerini aç diyebiliriz arkadaşlar. Açıldığında buradan bazı özellikleri kapatabiliriz. Bunlar profesyonellik gerektirir yine arkadaşlar. Yani buradaki özelliklerin neler olduğunu bilerek bunlardan bazılarını kapatabilme imkanımız bulunmakta. Varsayılan programlar, bilgisayardaki varsayılan programlar dediğimiz, örneğin tarayıcıyı aç dediğimde Chrome mu açılacak veya Internet Explorer mı? Bunun gibi ayarları yapabilirsiniz. Hangi uzantının hangi programla açılacağı gibi kararlar verebilirsiniz arkadaşlar. Masaüstü araçlarından bahsetmiştik. Bilgisayarımızda widgetler oluşturabilirsiniz. Erişim kolaylığı altında da konuşma tanıma gibi bir özellik. Örneğin bu çoğaltılabilir, bunlar değişebilir. Sizin yine bilgisayarınıza bağladığınız donanımlara göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Denetim masası ile ilgili bahsetmek istediklerim bu kadar arkadaşlar.